Yurt dışı atıştırmalığı deniyorum.
Yurt dışı atıştırmalığı deniyoruz.
Uy. Bir. Evet arkadaşlar.
Yurt dışı atıştırmalığı deniyoruz arkadaşlar.
Açıyoruz.
Düzgün açabilirse Damla Hanım. Oha, bir dakika. Umarım kırmamışızdır.
Bu pişmaniye mi? Pişmaniyeye benziyor arkadaşlar.
Bir dakika, bir dakika bir.
Arkadaşlar açtık, görüntüsü pişmaniyeye benziyor. Biz açacağız.
Çok şöyle açacağım.
Evet arkadaşlar açıyoruz. Ah, açtık. Aa!
Aa!
Ne be? Şöyle normal beyaz çikolata bakıyor bu.
Erimiş bu. Çikolata ama erimiş.
Evet ama normal beyaz çikolata yani almanıza gerek yok yurt dışına gidersiniz.
Bence çok güzel.
Bye.
Türkiye'dekiler bekle dur. Türkiye'dekilere göre oğlum sus ya.
Bye.
Arkadaşlar Türkiye'dekileri bence alabilirsiniz yurt dışına gidersiniz. Türkiye'ye göre çok güzel. Bye bye.